İyi akşamlar. Ben Ali Bilici, Trabzon Ofluyum. Ee, koronavirüsüne yakalandım. Trabzon İstanbul'dan e, Trabzon Of'a ailece geldiydik. E, köyde hastalığı yakalandık. E, Allah'a çok şükür iyiyim ama e, bu hastalıktan nereye gidersen git e, dikkat edilmesi gereken şey evinden çıkmayacaksın, kendini daima koruyacaksın. İlk başlarda ben o kadar önemsemedim ama gerçekten bu hastalık yani dedikleri kadar ciddiymiş. Ee, şu anda dördüncü gün hastanede e, tedavi görüyorum ailece. <clears throat> Trabzon e, Trabzon e, hastanede tedavi görüyoruz. E, şu anda burada tabii iyiyim Allah'a çok şükür ama tabii biraz e, has, ilk başlarda hastalığım e, rahatsız ediyordu hastalığımda. E, şimdi ama e, iyiyim Allah'a çok şükür. İdare ediyoruz. E, göründüğü gibi e, odam böyle. Böyle odadayım ve on beş gün daha kalacağım. on üç on dört gün daha. on beş gün daha. Şu anda e, gözetim altındayım. E, şu anda bulunduğum bu Trabzon Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyim. Arkadaşlarıma, dostlarıma söylüyorum. Ee, benim için ve ailem için bol bol dua edin ve bütün Türkiye için, Müslümanlar için de bol bol dua edin. İnşallah Allah'ın izniyle kurtulacağım bu hastalıktan. Yani göründüğü yer böyle. Bu şekilde. Burada televizyonum var. Burada yatağım var. Yattığım yer. Burada da dışarısı olacağım. Arada sırada hava almak için ee, böyle dışarısı, yani göründüğü gibi. Ben de böyle işte iyiyim Allah'a çok şükür. İlk başlarda çok kötüydü. Baş ağrısı oluyordu. Şiddetli bir şekilde ve artı e, mide bulantısı, hafif bir öksürük, böyle sıtma, ateş yapıyordu. Ondan sonra e, nasıl diyeyim sana, vücut ağrısı, eklem ağrısı oluyor.
İlk başlarda. Sonra atlatıyorsun, vücut bağışıklık kazanıyor ama e, sonra tabii ki yayılırsa sıkıntı oluyor. E, yayılmadan hemen işte gelip işin ciddiyetini anlayıp tedaviye, teste başlamak lazım. Ve ben geldim, tedaviye ve teste başladım. E, korona hastası olduğumu anladım. Ve şu anda müşahede altındayım. E, yoğun müşahede altında. Ondan sonra hatta bu şey araba, arabalarına konuldum, getirildim. Ee, ne diyorlar ona? Kapalı böyle bir arabanın içinde. Kırmızı böyle üstü kapalı e, şeyli bir arabanın kapalı. Ondan sonra ve şu anda e, pozitif çıktı. Ondan sonra işte ilaçlarla tedavi görüyorum. Ee, bir on beş gün daha tedavi göreceğim. Ailem de burada. Ee, o bir şey değil de ailem e, yaşlı, seksen beş yaşında, seksen yaşında. Onların atlatması biraz zor. Onlarda karaciğer yetmezliği de var. Ee, bende de işte korona hastalığı var. Ee, pozitif çıktı. İşte tedavi sürecinde inşallah iyileşeceğim. İyi olmayı düşünüyorum. Allah'ın izniyle sizlerin ve Türkiye'nin bütün Türk Müslümanların dualarını bekliyorum. Hem benim için hem ailem için ve bütün Türkiye'mizin e, hasta olan insanlarımızın bu işin e, ne kadar ciddi olduğunu anlayın. Bu iş şakaya gelmez. Kendinizi koruyun derim. E, ben ilk başlarda önemsememiştim o kadar ama sonradan işin gerçekten ciddiyetini anlayınca neyin ne olduğunu anladım. Allah çok şükür iyiye doğru gidiyorum. Ee, tabii tedavi sürecim de devam ediyor. Ee, inşallah iyi olacağım Allah'ın izniyle. Ailem de inşallah iyi olacak. Ee, yani şu anlık iyiyim. Yani dostlarıma, arkadaşlarıma sadece dua istiyorum. Dua etmelerini istiyorum. Ee, dua edin ve dikkatli olun. Evinizden çıkmayın. Benim size uyarım. Yani bu işler öyle hangi iş olursa olsun, nerede olursa olsun, ister sanatçı ol, ister tiyatrocu ol, ister işte ne iş yaparsan yap ama kendini her zaman koru bu hastalıktan. Bu hastalık gerçekten eee, ilk süreçte sıkıntılı, atlatabilirsen tabii yaş olayı da önemli. Genç olursan dayanıklı oluyorsun, atlatıyorsun hastalığı ama eğer yaşlıysan ileride tabii biraz bocalıyorsun, sıkıntı oluyor. Atlatmanda biraz zorluk oluyor.
Yani işte benim size uyarım, aman dikkatli olun. E, kimseyle fazla muhatap olmayın. E, temas etmeyin. E, ve bir yerde, bir odada bulunmayın. Konuşmayın. E, uzak durun derim. Yani yoksa böyle hastalanıp tedavi sürecine ve bakıma alınırsınız ve tedavi görürsünüz. Yani ama iyiyim Allah'a çok şükür. Teşekkür ederim her şey için. Sağ olun, var olun.